Merhaba arkadaşlar. Bugün mutluluk içindeyiz ve alkışlıyoruz.
Evet. Yeni bir karakter açtık.
Değiştirelim mi? Leon mu, Spike mi, Crow mu? Ya Crow en iyisi ya. Allah Allah. <gasps> Destansı. Yok artık.
Şimdi hangisini istiyorsun diyor.
Griff istiyorum.
Seç. Tamam. Şimdi bak bakalım.
Dur. Nerede, nerede, nerede? Bir dakika.
Deneyelim bakalım nasılmış. Geliştirme bakalım. Geliştireceğim mi?
Ben geliştireceğim birazcık. Çünkü ben bu çok güçlü bir karakter. 6 seviye yaptım.
Bunu ben hiç görmedim. Dene bakalım.
Dur, Crow'u knockout oynayacağım.
Tamam.
<laughs> Deneyeceğim. İyi ki söylemişim değil mi?
Evet.
O krediyi alalım diye. <laughs> Yoksa karakterimiz açılmayacaktı. 2, 1. Tamam. <laughs>
Nasıl saldırıyor? Şey mi fırlatıyor?
Tamam, göstereceğim, dur.
Tamam.
Ama çok da güzel bir karakter. Git. Allah Allah. Oh, canım az. Beklemeliyim. <laughs> Bul. Bul. Bak özellik dolarsa atarım ha. <laughs> Emojim de çok güzel.
Özelliği ne bunun?
Uçuyor.
Uçuyor mu?
Evet. Uçarak zehir atıyor. <laughs> Bizimkiler yeni birini öldürdü. Bul. Bak özelliğim var. Özelliği basamadım ya.
Aha.
Ama ya. Özelliği de gösterecektim. Ben özelliği biliyorum ama olsun. Bekleyelim. Tekrar knockout oynayacağım. Bu knockout da çok güzelmiş bu arada. <laughs>
Efsanevi mi destansı mı?
Efsanevi.
En zor olan o zaman bu. Değil mi?
Aynen, çok güçlü o yüzden. Ya benden güçlüler var. Bot değiller ha. Oy. Oy.
Saldır onu, saldır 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 onu saldır.
Oy. Oy.
Ne çabuk kazanıyorsunuz öyle.
<laughs> Çok güzel oynuyoruz. Baba ne yaptın? Baba. Tamam. Dik.
Saldır saldır saldır.
Bu arada ben arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Bunu yapalım mı baba?
Tamam, onu da yap işte. En azından şey yap. 500 XP al. Olmaz mı?
Olur. Ben artık bunu geliştiriyorum canım babam. <laughs>
Artık bu mu senin savaşçın?
Evet. Bu açılsın, bu olacak. Babaannemde bu var. Ay, anneannemde bu var. Şansa çıkmıştı. <laughs> Yakın vurucu ama yine de çok güzel. Tek attılar. Ama olsun, zaten bizim takım yener.
Epey güçlü ama senin takımın.
<laughs> Aynen.
Sana bile gerek yok. İkisi bile. <laughs>
<laughs> Bana gerek yok. Çünkü ben botum değil mi?
Saldır saldır. Nasıl bot? Saldır, kaçma.
Ben bir botum. Bot. <laughs> Bir vurdum öldü. Bir vurdum öldü. Konuşamıyorum neden?
Ama bak hasar vermen lazım. Kaçmayacaksın. Hasar ver.
Bir de babam oynasın.
Bakayım bir de ben deneyeyim bakalım.
Hemen özelliği doldurmaya çalış çünkü özellik çok güzel. Özelliksiz de yenebiliyorsun.
Bunlar çok iyi karakterler var.
O şey kuzenimde de var. Kuzenimin babasında da. Ki. Niye kuzenlerimden bende daha çok şey var, karakter var? Arkadaşlar karakter verebiliyorsanız bana da birazcık verin ya. Ki. Karakter verilebiliyor mu acaba?
3'e 1 kaldı herhalde değil mi? Garibim garibim.
Vurmasaydın keşke, arkadaş da olabilir.
Ama mecburen.
Özellik var. Gelsin.
Deneyelim mi?
Evet, uçuyor.
Nasılmış?
Kak kak diye uçuyor.
Nereye uçuyor? Üstüne mi uçuyor?
Evet. Dur onun yaklarında. Kak kak. <laughs> Kak kak hemen kak kak.
Güzel ama.
<laughs> Direkt kak kak oldu hepsi.
Bir tane kaldı. Hah.
<laughs> Ama sen yapınca bütün hepsi öldü zaten.
Nasıl üstüne zıplıyor? Ha bir de bunu da burayı da mı ben basıyorum?
Evet. Hepsi serbest.
Doluyor mu?
Baba kostümlerini göstereyim mi sana?
Dur şu XP'yi doldurayım mı? Olmaz mı?
Tamam, XP'yi sen doldur.
Hiç kostümü yok ama değil mi herhalde?
Çok kostüm var.
Ama açık değil ki. Açık mı?
Açık değil. Ama elmasta ucuzunu açabiliriz. <laughs> Benim babam doğum gününde ne istiyorsun diye sormuştu. Benim artık vereceğim cevap taş.
Taş.
<laughs> Brawl Stars'a gider. <laughs> Taş istiyorum baba. Sen zaten taşsın da. Taşa gerek yok aslında. Seni taşa dönüştürürüm. Seni satarım. Taş olarak. Sonra parayla getiririm. Seni o taş alırım.
Hep yeniyoruz ama bunları.
Sonra kaçarım. Hemen seni alırım. Ve para kazanmış olurum.
7264.